Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, iyi pizza, ay, <laughs> iyi kahve güzel kahve oynayacağım. İyi pizza demeye alışmışım çünkü ben iyi pizzayı bitirdim, bayağı iki yüzüncü bölüme falan geldim. Şimdi iyi kahve güzel kahve oynayacağız, yan oyununu. E, yirmi üçüncü güne geldim, ben bayağı oynadım. Hatta resetlendi falan, tekrar oynadım. Yani hileli yükleyebildim, yani başka yükleyemedim. <laughs> E, şimdi isterseniz başlayalım. Ay, devam edemiyorum, bir dakika. Heh, geçtim. Haber yokmuş. Buzlu Americano. Şuraya bakalım. Espresso'yu üç kez mükemmel yap. kırk beş ne? Espresso'yu üç kez mükemmel yapacağız. kırk beş puan kazanacağız. Tamam, ne diyordu? Buzlu Americano istiyor. <clears throat> Buzlu Americano'yu bu bardakla yapıyoruz bu arada. Ee, latte art yapmayı ben öğrendim bayağı. Video falan izledim. Yani <clears throat> ilerledim birazcık. Ama e, şey açtım. Yani açamıyorum. De pembe güzeli falan var ya. Onları yapamadım. Daha açılmadı çünkü level atlayacağım. Ay. Ölçek falan aldım. Bütün geliştirmeleri yaptım. Bakalım espresso. kırk beş olsa yirmisini almışız. Heh, şimdi art yapacağım. Ay. Bir işi yani iki işi bir anda yapabiliyorum. Çok iyi bir şey bence bu. Abo gitti. Neyse. Ay, artımızı yapalım. Şimdi örümcek adam çizmeyi öğrendim. Logosunu var ya. Böyle bir şeydi. Bu arada çok kötü olacak.
Hı. Şöyle kafası vardı. Hı. Şimdi iyi. Ya beklediğimden kötü olmadı. Şöyle bir screenshot alalım. Ay bir de buzlu latte istiyordu değil mi? Öyle bekliyorum. Şöyle atalım burada. Ya çok güzel yaptım. O kadar güzel yaptım ki. İki latte. Yine latte art yapacağım. Ben bunları kalp çiziyordum. Ve yamuk oluyordu. Sonra baktım e, yamuk çizmemiz, la çizmemiz lazımmış. Latte. Bu arada arkadaşlar hangi tür <clears throat> videolar gelsin? Yani shorts mu yoksa video, uzun video halinde mi? Yorumları yazabilirsiniz. Bakıyorum. Biraz büyük oldu sanki gövde. Sonra çiçek çizme var falan. Yani bu kadar biliyorum ben. Önce adam çizmeyi yapamayacağım diye düşünmüştüm. Ama bence oldu. Çok büyük oldu, bir dakika. Evet, güzel oldu ama. Mükemmel latte art yapmayı çok istiyordum. Şimdi yaptım yani. Max hala gelmedi bu arada. Neden gelmediğini bilen varsa yazsın. İnternet yok galiba o yüzden ya da bilmiyorum. İnternetle alakası var mı? Şimdi yine Spider-Man çizeceğiz. Bir dakika. Şöyle. Bu arada artık yani para kazanmaya falan gerek yok. Çünkü hileli yükledim. Ee, olmadı. Ama bir şey olmaz. Yani çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten yani. Buzlu latte istiyor. Buzlu latte.
Şunu da dolduruyorum ki bir sonraki güne ya da işte şeye iki tane falan istiyorlar ya, mesela az önce istedi ya da üç tane latte istiyorum falan diyorlar. O yüzden kalsın böyle. Bu arada bazen bunu kaçırıyorum. Kötü oluyor. Bu arada alttaki kedinin alaka seviyesi. Ya neden gelen geçen buzlu latte istiyor yani? Hiçbir şey mi bilmiyor musunuz? Ne? Ama ay, üf, iyi oldu. Bir şey olmaz. Bir şey olur da neyse. Yani buzlu latte'den başka içecek öğretmediler mi size? Mesela espresso alın. Bakın bunu direkt böyle alın yani. Ne şey varsa zarar. Biraz bunu eklesem, sonra bunu eklesem, sonra bunu eklesem. Bence güzel oldu. Vanilya soslu benziyor. Büyücü oldum ya. Mükemmel bir şey. Bu arada Max hangi bölümde gelecek? otuzuncu ya da yirmi beşinci bölümde gelir mi? En son milattan önce geldi. Latte mi? Latte mi? Sen ciddi misin? Ay. Bu beni çok yoruyor ama ilerlemek için can atıyorum. Hatta size pizza hesabımı da gösterebilirim. Öyle. Yine örümcek adam çizeceğim. Ne yapayım? Bir de çiçek vardı. Çiçeği çizemiyorum yani. Denedim ben. Çok kötü oldu. Bu arada siz örümcek adam çiziyor musunuz? Ya da oynuyor musunuz? Oyunu. Bu sefer çok da büyük oldu. Evet. Sen kahve büyücüsün, barista diyorlar. Her gelen müşteri o kadar güzelim. Yani. Devam edip basamıyorum şu kedi yüzünden. Bakın çilek krem alanı var. Bu arada şu tezgah alanına girebiliyor musunuz? Ben giremiyorum. Yani girebiliyorum da çok nadir. Hadi bakalım kahve nefs Son dakika bilim insanlar dökülmeyen kahve kupası teknolojisi. Zaten var ki. Yani bir tane şey var yani bebeklere yapılan bir tane yemek dökmemeleri için. Aha, bonus görev zor. Tüm kahve çekirdekleri mükemmel öğüt ve beş mükemmel. Ya, abi bunlar kek yani çok basit. Bir espresso, bir kupada sıcak süt.
Bir espresso ve bir bardak köpürtünü kendine. He. Anlıyorum barista. Hani Maisie, Carl falan gelmiyor hiç bu aralar. Maisie maskotluk yapacak galiba, bilmiyorum, ben izlediğim kadar öyle yani. Espresso bir tane bardak şundan. Kesin espressosunu yapacak. Şu bardağa dökeceğim bu arada. Al. Aa şey diyordu. Al işte köpürtülmüş süt diyordu. Abi bu saatlerde neden çok vahimsiniz? Yani hani biriniz değil hepiniz. Beş mükemmel içecek yapacakmış. Ee, ne diyordu? Latte bak. Yetiştiremeyeceğim. Bir, iki, üç ölçek. Kat, at, tekrar. Çok güzel oldu. Gerçekten mükemmel ya. O da konuyu. Ve bu, buzlu latte içmeyin yani, artık yeter. Kimse size başka bir şey öğretmedi mi? Kahve diyorsanız sadece buzlu latte mi var gerçekten? Hadi yetiştim. Çok iyiydi. Şunu en yüksek tuttuğunuz e, hangi şeydi? Yüzde kaçtı bu arada? Çok merak ediyorum. Hah, abi en iyisisin bak. Espresso istedim. Hatta sana espresso vereyim, şöyle takdim edeyim. Mükemmel. Espresso. Espresso istiyormuş. Ee, acaba neden bir tane var bu arada? Heh. Ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika. Hanginiz gerçeksiniz? Heh. Espresso istiyordum değil mi? Mükemmel öğüttüm bence.
Arkada kalan. Tamam. Kahvesiz bir americano. Tamam. Sıcak su istiyormuş. Sıcak su koş. Bir de bardağı yapacağız çünkü e, americano bardağı bu ya. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, dokuz ölçekmiş. Aa, aman Allah'ım. Ne? Barista sen mükemmel tropik balık. Latte rutini. Latte rutini. Tamam. Abi neden neden latte yani neden başka bir şey değil? Seppe. Şunu tekrar alacağım. Ay. Barista sen en güzel tropik balık. Latte rutininden çıkamıyorsun. Ben sana örümcekli kahve yapacağım. Ah! Düştü. Tamam şimdi. Başka bir şey yapayım mı? Bence yapayım. Ortaya şöyle çiçek deseni koyduk. Sonra bunu alıyorduk. Bunu. Ne? Hiçbiri yok. Şimdi. Hmm. Burada normalde güzel şey çizen çiçek. Ama kötü oldu gibi birazcık. Hı, güzel oldu. Al, latte rutinden çıkamayanlar için. Ya gerçekten çok teşekkürler. Ki americano. Aferin, sen de americano iç. Americano. Ay ben bunu neden çıkardım şimdi? Hadi yallah. Hmm. Arkadaki ses bu arada kapanırken e, pizza oynadım dırım dım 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 gibi bir şey söylüyordu ya. E, o çok güzeldi. Latte'den buharlı olsun. Direkt latte istiyor galiba. Bilmiyorum. Ben öyle biliyorum. Bir de böyle saçma sapan bir şeyler söylüyorlar. Bunu gerçekten gerçek bir kahve dükkanına söyleseler atılırlar direkt. Çok saçma olurdu. Pizza oyunundakiler de öyle. Üf. Neden böyle saçma sapan bir şey yani söylüyorsun? Tuzlu denizci ne mesela? Çok saçma.
Pizza oyundakileri almışlar, buraya koymuşlar. Bu arada pizza oynamaya bayağı uzun zaman oldu. Bu sefer şey yapalım. Evet. Ay. Şimdi şunu alacağım bu arada. Ya da bunu alayım. Evet. Çok güzel oldu. Bakalım sen de ee, son don. Ve günlük görevler tamamlandı mesajı nerede? Yes. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, iyi kahve güzel kahve. Pizza diyecektim az kalsın. İyi kahve güzel kahve oynadık bugün sizlerle. Ee, iki gün oynadık toplam. İki oyun günü. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız e, abone olup like atın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.